Bizleri hayat yolunda en çok yoran şey ne biliyor musunuz? Bir şeyin peşinde yalpalanmak. Ne istediğimizi bilmiyoruz. Nereye gittiğimizi bilmiyoruz. Belirsizlik bizi aşırı korkutuyor. Ne istediğimizi bilmeden belirsizliğin içinde kalmaya çalışıyoruz. Nasıl mutlu, tatmin, dolu bir hayat yaşayabiliriz? Nasıl huzurlu hissedebiliriz ki? Köklerimiz, merkezimiz yok gibi neredeyse. Köklerimiz toplumun bize dayattığı, atalarımızdan bize gelen normlara dayanıyor. Bize öğretilmiş şeylere dayanıyor. Bu denklemde hep aynı şeyi soruyorum. Sen neredesin? Bu benim hayatımsa ben neredeyim? Ben ne istiyorum? Öncelikle ne istediğine karar ver. Kalbinin sesini dinle. Sonra o yola çık. Yolculukta kendine sevgi göster. Ne demek bu? Bir hedef koydun ve yoldasın. Bir adım attın, istediğin karşılığı alamadın. Kendini çok kötü hissettin. Ne söylüyorsun kendine? İşte yapamadın, yetersizsin, ben sana demiştim diyorsun büyük ihtimalle. Kendine hata yapmış, onaylanmamış, reddedilmiş hissediyorsun. O yolculukta biri sana bir şey dedi diyelim ya da Türkiye ile ilgili kötü bir haber duydun diyelim. Başlıyorsun yalpalanmaya. O kadar çok zihninde onları düşünüyorsun ki yine sana yer kalmıyor. Yine sen denklemden çıkıyorsun, tekrar konfor alanına hop geri kaçıyorsun. Diğer versiyonunu düşünelim. Yolculuğa çıktın. İlk adımda istediğin karşılığı alamadın. Kendine dönüyorsun, merkezine dönüyorsun ve kendine güzel şeyler söylüyorsun. Kendine ne kadar inanırsan gerçekten o sonuçta o kadar çabuk gerçekleşir. Ama burada kendine inançla ilgili tırnak içinde bir sınav var. Kendine en düşük hissettiğinde, dipte hissettiğinde bile o sevgiyle kendini kucaklaman gerekiyor ki ilerleyebil. O yolculuğun keyfini çıkarabil. Bütün testlerimiz kendimize olan sevgimizi test ediyor aslında. Şimdi bu sevgi ve şefkat alanını kendine yarattığında, yani kendini koşulsuz sevdiğinde işte istediğin hayatı yaratmaya başlarsın, işaretleri almaya başlarsın, evren seninle konuşmaya başlar. Manifesting budur. Manifesting o yolculukta kendine sevgi ve şefkat alanı yarattığın ve ne istediğini bildiğin ve ona doğru ilerlediğin ama yolculukta da böyle bir yerden keyif aldığın bir süreçtir. Ve bu şekilde bunu çözersen hayatında yapamayacağın şey yok, düşünsene. Ve ben de işte tam da bu yüzden buradayım. Dişil dönüşüm metodumla bu yolculuğun keyfini çıkarmak, kendine bu alanı yaratmak ve yüksek potansiyelini gerçekten tanıyıp ortaya koymak istiyorsan dişil dönüşüm metodumu mutlaka kullan. Bu fırsatı kullan. Aşağı açıklamaya detayları bırakıyorum. Umarım yollarımız kesişir. Ama zaten boşuna burada beni dinlemiyorsun, emin ol.